Merhaba, bugün fibromiyalji konusunda bir uygulama yapmak istedim. Çünkü özellikle kadınların çok yaygın yaşadığı sorunların başında geliyor fibromiyalji. Bununla ilgili şimdi bir EFT uygulaması yapalım. Ellerimiz kalbimizde. Derin nefes alalım. Gevşe, rahat bırak kendini, nefes. Birkaç tane stres diyerek vuruş yapalım. Stres. Zihnimdeki bütün stresi serbest bırakıyorum. Bedenimdeki bütün stresi serbest bırakıyorum. Hayatımdaki bütün stresi serbest bırakıyorum. Stres, stres. Geçmeyen ağrılarım var. Sebebini hiç bilmediğim ağrılar var. Bu ağrılar beni çok zorluyor dönem dönem. Enerjimi düşürüyor ve canımın yanmasına sebep oluyor. Bu ağrılar beni bazen çok zorluyor. Sebebini bilmediğim ağrılar yaşıyorum. Geçmeyen ağrılarım oluyor bazen. Biliyorum ki bu ağrıların çoğu duygusal sebepli. Geçmişte yaşadığım duyguların eseri. Şimdi bu ağrılara hangi duygu sebep oluyorsa, hangi duygu başlattıysa bu ağrıları, ben bu duyguları şimdi serbest bırakmaya gönüllüyüm. Geçmişten bana kalan, ağırlık yapan, sorun yaşamama sebep olan bu duyguları bırakmaya izin veriyorum. Şimdi bu duyguların benden gitmesine izin veriyorum. Bedenimde ağrı yaşamama sebep olan bu duyguları şimdi serbest bırakıyorum. Kendimi her nerede kilitlediysem, ne zaman kilitlediysem, şimdi bütün kilitlerimi açıyorum. Kilit de benim anahtarda. Şimdi bütün kilitleri açıyorum. Kilit de benim anahtarda. Şimdi bütün kilitleri açıyorum. Bu ağrıları bilinç yükleyerek evrene geri gönderiyorum. Yaşadığım bütün ağrıları nereden kopyaladıysam bilinç yükleyerek evrene şimdi geri gönderiyorum. Ben artık hafiflemeyi seçiyorum. Ben artık sağlığı seçiyorum.
Ben artık güvende hissetmeyi seçiyorum. Ben artık huzuru seçiyorum. Ben artık kendimi sevmeyi ve onaylamayı seçiyorum. Unuttuğum kendimi yeniden hatırlamayı seçiyorum. Unuttuğum değerimi tekrar fark etmeyi seçiyorum. Bazen unutsam da değerli olduğumu biliyorum. Ben her halimle değerliyim. Ben olduğum gibi mükemmelim. Ben olduğum gibi çok kıymetliyim. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi olduğum halimle seviyorum. Ellerimiz kalbimizde, nefes. Hoşça kalın, şifa olsun.